Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. BİM haftalık indirim kataloğu yayınlandı. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, 5 Mayıs akşamına kadar geçerli ürünler. İlk sırada Çaykur tiryaki siyah çay 1 kiloluk paket 199 lira. Fairy bulaşık makinesi kapsülü 33'lü paket 207 lira. Efsane pilavlık yerli pirinç var. 2,5 kilogramlık paket 109,50. Queen'den 3 katlı tuvalet kağıdı 12'li paket 109,75. Gazlı içecek Niğde gazozu 6 tane 200 mililitrelik 68,50. Bilibili yumurta 30'lu kutuda 139 lira. Kase margarin çeşitleri var Besel'den 250 gramlık seçenekler 35 lira. Tazem poşetli bütün piliç kilogram fiyatı 79 lira. Bloom tuvalet kağıdı 16'lı paket 2 katlı ürün 99,75. Aknaz'dan tam yağlı olgunlaştırılmış beyaz peynir var 600 gramlık kutu 149 lira. Serel'den çifte kavrulmuş tahin 1 kilogram 142,50. Piliç kasap köfte çeşitleri Keskinoğlu, Banvit, Lezita gibi markalardan 1 kilogram her biri 99 lira. Binvezir'den tam yağlı taze kaşar peyniri 500 gram 139 lira. Emin'den dana kıyma 400 gramlık kutuda 199 lira. Sana paket margarin 250 gram 23,50. Emin kuşbaşı dana et 400 gramlık paket 209 lira. Jilet permatik tıraş bıçağı çeşitleri beşli poşetler 55 lira. Doktor Oetker krem şanti 144 gram 44,25. Reçel çeşitleri İlk Gün markasından 380 gram 38,50. Acılı piliç kebap çeşitleri var. Gedik, Banvit, Lezita gibi markalardan 400 gram 49,50. Hindi dilimli salam çeşitleri Namet, Aytaç, Pınar 75 gram her biri 19,50. Gillette Blue 3 tıraş bıçağı da indirimde. Üçlü poşet 122 lira. Bilibili yumurta 15'li kutuda 82,50. Dost'tan da tam yağlı yoğurt 1,5 kiloluk 59 lira. Bütün piliç göğüs var yine Tazem marka. Kilogram fiyatı 119 lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Tazem piliç kalçalı but kilogram fiyatı 75 lira. Kotex hijyenik pet çeşitleri 12'li 10'lu seçenekler 58,50. Orkid'ten de hijyenik pet çeşitleri indirimde olacak. 14'lü 10'lu seçenekler 59 lira. Kakaolu puding 196 gram 28,50. Üçgen yufka 360 gram 30 lira.
Sırım Riviera zeytinyağı 2 litrelik 329 lira. Natürel sızma zeytinyağı 1 litrelik 179 lira. Derya ton balık 2 tane 160 gramlık 75 lira. Çamlıca frambuaz aromalı gazoz 6 tane 200 mililitre 63,50. Kadınlar için jilet tıraş bıçağı var. Dörtlü paket 62,50. Saban iri kuru fasulye 1 kilogram 59,50. Bolez dondurulmuş tavuk suyu 6 tane 50 mililitre 19 lira. Dostan yarım yağlı yoğurt 2,5 kiloluk kova 79,50. Destan karabiber 75 gram 40 lira. Dimes Cool Mix içecek çeşitleri 310 mililitre 39 lira. Destan pul biber 100 gramlık 24,50. Dostan %3,7 yağlı pastörize altın süt 1 litrelik 35,50. Yüzlü peçete 23,75. Dost kefir 1 litrelik 39,50. Yine Dost'tan %0,1 yağlı süt 1 litrelik 18 lira. Evet arkadaşlar, BİM bu hafta bu şekilde. Diğer marketler için takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.